Şakalarıyla olay yaratan şakacı Mustafa Karadeniz bu kez şair Ahmet Selçuk İlkan'ı şakaladı.
Kusura bakmayın Ahmet Bey ya. Ben buranın şef garsonuyum da. Ben buranın bir saniye. Şef garsonuyum ben buranın. Bir şey bakacağım Ahmet Bey, bir saniye. İşte bu tabak o tabak işte bak. Ben demedim oğlum bunlar durulanacak diye. Ha? Demedim oğlum bunlar durulacaksınız diye. Söylemedim ben size. Ha? Balta. Kese sapı. Ya çok özür dilerim. Bugün mutfakta ilaçlama yapıldı da. E, fare zehri için. Bunların üstüne de ilaçlama yapıldı. Yalnız bunlar durulanmadan buraya getirildi.
Yanlışlıkla fare zehiri yediniz. Şık bir restoranda keyifli bir akşam geçirmeyi düşünürken birisi size bu cümleyi söylese acaba tepkiniz ne olurdu? Sizi bilmiyoruz ama ünlü şairin çileden çıktığını söyleyebiliriz.
Şimdi ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Kusura bakmayın da. O, o tabak değil bu tabak da var. Şey yapsak diyorum. Hemen sizi bir doktora getirsek. Ne olur ne olmaz. Yani firma yetkilisi olarak ben şu an çok zor durumdayım.
Ne diyor bu adam? Şef garson olduğunu söyleyen bu garip adamın anlattıkları Ahmet Selçuk İlkan'ı şaşkına çevirdi.
Ahmet Bey panik yapmayın. Gidelim soralım size tuvalette. Panik yapmayın.
Gel sen gelsene bir dakika buraya. Ne diyor bu adam? Ya bu şimdi ben fare bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ahmet Bey, panik yapmayın. İşte böyle diyordu muzip şakacımız. Hadi gelin de siz yapmayın.
Bu bunların bunların dalgınlığına gelmiş.
İçerisinde şimdi.
Ahmet Bey panik yap. Doktora gidelim istersen.
Ne panik yapma diyorsun kardeşim, dalga mı geçiyorsun sen? Sen ciddi mi söylüyorsun?
Ama burada, burada tartışacağımız da gidelim.
Ya bu...
Ambulans çağırdı zaten. Ambulans mı bekleyelim yoksa direkt doktora mı gidelim?
Ya beş...
Ambulansın gelmesi biraz uzun sürer.
Fare zehiri içmese de böyle söylenmesi bile Ahmet Selçuk İlkan'ın kendisini fena hissetmesine yetti.
Ben şu an çok fena oldum ya. Bir dakika dur ya. Bir dakika ya.
Bir fenalık var mı Ahmet Bey?
Fena oldum tabii abi ya. Ya fare zehri diyorsun, fenalık var mı diyorsun? Dalga mı geçiyorsun adam ya?
Hayır şu an bir şey hissediyor musunuz? Onu soruyorum ben.
Nasıl hissedeyim? Ben şu anda beynim alt üst oldu benim. Her şeyim alt üst oldu be kardeşim be.
Siz de ondan yediniz mi bundan?
Yoğurt falan bir şey.
Ha bir tane yoğurt getir.
Ünlü şair ve arkadaşı tam kalkıp hastaneye gidiyorlardı ki...
Doktor geldi Ahmet Bey, doktor geldi. Ahmet abi. Doktor geldi Ahmet abi. Doktor geldi. Strateji renkler. Şakacı Mustafa Karadeniz. <laughs> Merhaba abi, kusura bakma.
Ya yapma öyle şey ya. Ya yap. Yapma öyle şey ya. Yapma. Yap.
Sakinleşmek için bir bardak su içen Ahmet Selçuk İlkan'a bakın şakacı ne dedi.
Durulanmış mı?
Çocuk da böyle duruyor şöyle böyle bir duruyor.
Durulan. Abi bak. Ahmet abi durulanmış bardak. Rahat rahat içebilirsin.
Ya ne olacak bu ya? Böyle bir restoran düşünüyorum olmaz diyorum ama.
<laughs>